Deniyor ya e, işte dağdakilerden suça karışmamış olanlar Türkiye'ye girecek. Bunların sayısı işte üç bin, üç bin beş yüz vesaire filan deniyor. Ya arkadaş, dağdaki adam, çok fazla bilgi bilmeye gerek yok, silahlı eğitim alan insan değil mi? Bunların e, suça karışıp karışmadığını nasıl tasnifleyeceksin? Bir. İkincisi, silahlı eğitim almak bir terör örgütünden zaten kendi başına bir suç değil mi? İki. Üç. Onun şiddet eylemine, yani terör eylemine bulaşıp bulaşmadığını ona mı soracaksın sen terör eyleminde bulundun mu diye? E, silahlar teslim edilecek deniyor ya bazı ülkelere vesaire filan. Ya balistik inceleme mi yapılacak silahlarda? Kimin eli kimkine değdi vesaire. Bu soruların ben sorunlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü dönüp dolaşıp eğer siz sen suça karıştın, Türkiye'de serbestçe dolaşabilirsin, sen karışmadın. Yani o tasnif süreci bizi mecburen bir yere doğru götürüyor.